Abla Fal Evi'nden ben Gül. Evet canlar, kolektifimle geldim size, kahve kolektifimle. Yalnız ondan önce biliyorsunuz çalışma saatlerimizi sabah dokuz gece üç. Hızlıca randevularımız dolduğu için lütfen erkenden randevularımızı alalım diyorum. Ve kolektifimin hayrını aldım, kabul ettim diyorum. Şimdi şu var. Ee, isminde özellikle de ki çifte A olanlar, soy isminde de olabilir. Bu aralar biraz dikkat etsin çünkü sırtındaki yüklerin çok ağır gelebilecek olduğunu görüyorum. F harfi, N harfi, S harfi olanlar şu ana kadar sıkıntılarından artık kurtulacak, ellerinde anahtar var diyorum. Ve de ki P harfi, O harfi, R harfi olanlar için bir mal paylaşımı, geçmişten gelen bir para, e, bu onları rahatlatacak olduğunu ve şu ana kadar T harfi, özellikle de ki T harfi olanlar gelecekleri için yatırım yapacak, ellerindeki parayı değerlendirecek. Dokuzlarla karşıma geliyor, dokuz dokuz çıkmış dokuzuncu ayın dokuzuna kadar ve dilekler dışarıya taşmış olduğunu görüyorum ki geniş, uzun, ferah yollar çıkmış olduğunu gösteriyor ve bir başarı diyor. Başarı ise inşallah ki şansı doğuracak olduğunu görüyorum. Tabii ki de ki nasıl alacağımız kararlar, atacağımız adımlar bunlar için çok önemli olacak bir süreç haline gelmiş olduğunu, S harfi, Ş harfi ve e, M harfi olanlar diyorum. Yeşil yapraklar çıkmış ki umutlar şu ana kadar sönmüş olsa da yeniden umutlar ve umutlarla birlikte de ilerleme döneminin geldiğini gösteriyor bana diyor. Hepinizi çok seviyor. Randevularıma bekliyorum canlarım. Hoşçakalın.